Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Size böyle sürpriz yapmak isterseniz birilerine çok hoş bir hediye olabilecek ya da böyle yılbaşında e, sofranızda böyle tabakların içine birer tane böyle paketleyip güzel bir fiyonk yapıp e, koyabileceğiniz güzel bir kurabiye tarifim var. Kırdığınızda içinden fal çıkıyor. Yani aslında sadece fal olması gerekmiyor. Yeni yıl dileği olabilir. Ne bileyim aşk, sağlık, para vesaire de yazabilirsiniz. Kamyon arkası sözleri yazabilirsiniz. Ne yazarsanız artık. Çok güzel bir tarif, kolay da bir tarif. Evinizde olan malzemeler. Hadi nasıl yapıyoruz bakalım. Evet arkadaşlar, şahane bir tarif. Böyle yılbaşında falan filan böyle sürpriz hediye olsun diye böyle tabakların içine birer tane böyle poşetleyip koyabilirsiniz bile. Çok orijinal olur. Şimdi hemen başlayalım nasıl yapıldığına. Malzemeler herkesin evinde olan malzemeler arkadaşlar. Bir yumurtanın akı şöyle. üç yemek kaşığı toz şeker şöyle bir, iki ve üç. Şöyle gördüğünüz gibi bir yemek kaşığı tereyağı. Oda sıcaklığında beklettim arkadaşlar. İyice eridi. Görüyorsunuz. Şöyle bir yemek kaşığı kadar süt. Şöyle bir çimdik derler ya tuz. Ve arkadaşlar birazcık da e, vanilya aroması katacağım ben. E, yoksa şöyle bir çay kaşığının yarısı kadar e, toz vanilya da katabilirsiniz. Şöyle az bir şey ekleyeyim. Şimdi arkadaşlar kendi arasında bunu bir birazcık çırpacağım. Ondan sonra da ununu ekleyeceğim. Şöyle yarım çay bardağından bir tık daha fazla gibi un ilave edeceğim. Gerekirse biraz daha ekleyeceğim. Bir dokusuna bakayım. Kıvamını ben size göstereceğim zaten. Şöyle kendi arasında karıştırayım. Bu kıvam birazcık katı arkadaşlar. Bir tık daha süt ekleyelim. Eğer bir tık katı olursa sütle, eğer cıvık olursa da unla olayı toparlayacağız zaten. Şöyle bir yemek kaşığı daha süt ilave ediyorum. Biraz daha böyle krep hamuru kıvamı olması lazım çünkü. Bu hala katı arkadaşlar. Bir yemek kaşığı daha ekleyeyim. Vallahi bir yemek kaşığı daha ekleyeceğim ben. İstediğim kıvamda değil çünkü. Hatta bir daha ekleyeyim. Tamam, bu kıvam güzel arkadaşlar. Bu işimi görür. Şöyle bir de kendim karıştırayım. Size de kıvamını göstereyim.
Kıvam böyle arkadaşlar. Şöyle tepsimi arkadaşlar yağlı kağıt serdim. Ee, ondan sonra bir yemek kaşığının şöyle üçte ikisi gibi düşünün. Elime alıyorum. Şöyle önce bir bırakacağım. Ondan sonra şöyle dairesel hareketlerle şöyle bir yayacağım bunu. Biraz küçük olduğu gibi biraz büyüteceğim. Yani bir yemek kaşığı gibi düşünebilirsiniz. Çok ince de yapmıyorum, çok kalın da yapmıyorum. Şöyle yayıyorum. Bir ilk, bir ilk önce böyle bir tanesini fırınlayacağım. Eğer beğenirsem, güzelse kıvamı, o zaman diğerlerini atmaya deneyeceğim arkadaşlar. İlk önce bir, bir tanesini yüz yetmiş derecede alt üst ayarda sekiz dakika bir tutacağım. Şöyle arkadaşlar, kurabiye hamurum fırındayken ben de size içine koyacağım şeyleri, böyle neler yazdım onları <laughs> göstereyim arkadaşlar. Şöyle güzel güzel bir şeyler yazdım. Komik vesaire. İşte mesela şu da çok hoşuma gitti. <laughs> Bu şekilde bir şeyler yazdım, içine koyacağım. Bunları da açıklamalar kısmına yazıyorum. Fikir olsun size de. Oradan bakabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar, benim fırınımda toplamda yedi dakika sürdü. Şöyle kenarlarının kızarmasını bekliyorsunuz. Kenarları kızardığı anda çok çok hızlı olmanız lazım. Elinizde yakmamanız lazım. Şöyle tersini çeviriyorum. Ondan sonra şuradan hemen içine yerleştiriyorum. Ondan sonra şöyle katlıyorum. Katladıktan sonra eliniz biraz yanacak. Alıyorsunuz şöyle bardağa şu şekilde gördüğünüz üzere şekli veriyorsunuz. Ondan sonra şöyle bir muffin kalıbım var. Ben onun içine şu şekilde oturtturdum. Şimdi diğerlerini de aynı şekilde yapacağım arkadaşlar. Ee, bu böyle yarım saat falan bu şekilde durunca çıtır çıtır oluyor, kuruyor. Çok güzel bir hal alıyor. Şimdi ben hepsini aynı işlemleri yapacağım ama böyle bundan sonra teker teker pişirmeyeceğim. İkişer ikişer arkadaşlar. Bir buraya bir buraya gibi yapacağım. Öyle öyle fırınlayacağım. Yalnız yedi dakika sürdü benim fırında. sekiz değil. E, fırından fırına değişebilir. Kenarları böyle kızarınca o zaman direkt çıkartıyorsunuz.
Misal arkadaşlar bak bu çok ince olmuş ve çok çıtırlaştı. O yüzden bir tane bir tane yapmakta yarar var. O yüzden ne yapıyoruz? Yiyoruz. <laughs> Elimde hali hazırda iki tanesi var bile. Yalnız var ya acayip tadı güzel ve çıtır çıtır. İlla şekil vermek zorunda değilsiniz. Böyle yuvarlak şekilde bile yapıp çocuklarınıza hani şekerleme niyetine verebilirsiniz. Çok güzel oluyor. Çok fazla değil. Şöyle kenarları birazcık kızarsa yeterli arkadaşlar. Hemen şöyle bir tutun. Alttan hafif bir çıkartın. Çıkarttıktan sonra çok sıcak biliyorum ama şöyle notu hemen koyun. Şöyle yapın. Şu kenarlardan bir bastırın. Hemen bir tane kupa alıyorsunuz. Şu kenardan tutuyorsunuz. Şöyle güzelce şeklini veriyorsunuz ve koyuyorsunuz. Hemen hiç vakit kaybetmeden aynı işlemi bunu da yapacağım. Ve arkadaşlar çok böyle ince ince koymayın. Şu kenarlarında hafif bir olsun yani. Şöyle göstereyim. İnce koyduğunuz zaman çok çabuk pembeleşiyor yanları. O kadar çabuk da pembeleşmesin. Yani çok kalın da olmasın, çok ince de olmasın. Yani şöyle bombe bırakın, anlatabiliyor muyum? Bu arada şu yaptıklarımı da size göstereyim. Şu anda elimde altı tane var. iki tanesi de fırında. Bir tanesini de ben ilk başta yapamayınca kırılınca elimde yedim. Yani toplamda bu tariften dokuz tane çıktı. Evet arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi sekiz taneyi tamamladım. Ee, şu baştaki gördüğünüz gibi e, daha fazla kızartmışım. Ee, şu ilk ikisinden sonra yaptıklarım çok çok daha düzgün oldu. Eliniz alıştıktan sonra gayet düzgün yapıyorsunuz. Bir tık daha önce çıkartıyorsunuz. Sadece şu kenarları kızarmışken çıkartıp e, çok daha kolay kıvırıp şekil verebiliyorsunuz. Şimdi bu bu şekilde en az bir, bir saat açık bir şekilde böyle bekleyecek. Ondan sonra zaten şu çıtırlaşmaya başlamış bile. Çıtır çıtır oluyor. Ondan sonra böyle alacağız, çıt diye kıracağız. Göstereceğim size nasıl olduğunu. Evet arkadaşlar şöyle birazcık beklettim. Aralarından e, en çıtır haliyle ilk yaptığım olacağı için şöyle sizin için Birini kırıyorum. Doğru mu kırıyorum onu da bilmiyorum ama kırdım arkadaşlar. Bakalım ne koymuşuz. Oo. <laughs> Bayağı <laughs> anlamlı çıktı. Seni seveni zehir olsa da yut, seni sevmeyeni bal olsa da unut. Sanırım Mevlana'nın sözüydü. Böyle afiyet olsun şimdiden. Bunu da afiyet bal şeker bir şekilde yiyebilirsiniz.
YouTube kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmuyorsunuz. Ayrıca zile basıp bildirimlerimi açarsanız yeni video eklediğimde haberiniz olmuş olur. Eğer tariflerimi denerseniz mutlaka fotoğraflayın. Onları bana Gözde'nin Tenceresi Instagram adresimden ulaştırın. Onları da sizden gelenler olarak yayınlıyoruz çünkü. Hoşça kalın. Afiyet olsun.